Mühendisbaşı. Sana demiştim değil mi? İşte buldum seni.
Zamanın çocuğu.
O burada mı?
Mühendisbaşı.
Ama bu ses çok tanıdık. Hemen uzayalım.
Fidan mıyız biz, uzayalım. Ver şunu. Zamanın kapısını açacağım.
Ya bu dedeciğim, ben de zaten aynı şeyden bahsediyorum. Bırak. Sen nereye nasıl gideceğini nereden bileceksin?
Makine benim değil midir? Bilirim tabii.
Ya bırak şunu. Hayır.
Korkunun kokusunu alıyorum mühendisbaşı. Bekle, geliyorum, bekle.
Ver şunu. Ver.
Bozdun işte. Bak, bozdun, gördün mü? Bozdun.
Kapı kırılacak. Siz kaçın, biz onu oyalarız.
Beceriksizler.